Hayal edin ki, onuruyla yaşayan basit bir adamsınız ve aniden açgözlü bir zengin ortaya çıkıp, geçim kaynağınız olan ineğiniz de dahil olmak üzere her şeyinizi elinizden almak istiyor. Ancak siz zannettiği kadar zayıf değilsiniz, aksine daha zekisiniz. Masum bir köylü işlemediği bir suçla itham edildiğinde ve düşmanı parasıyla, nüfuzuyla herkesi ona karşı kışkırttığında elinde sadece bir silah kalır: kurnazlık. Peki, yoksul olan hileyle zalime karşı galip gelebilecek mi? Yoksa haksızlık kazanacak mı? Entrikalar, zeka ve her şeyi değiştirecek bir son yüzleşmeyle dolu bir hikayeye hazır olun. Sakin bir köyde, zekası ve bilgeliğiyle tanınan Salim adında bir adam yaşardı. Pek bir şeyi yoktu ama daha değerli bir şeye sahipti. Dürüstlüğü ve doğruluğu nedeniyle köy halkından kazandığı saygı. Salim'in Sadık adında şişman bir ineği vardı. Bu inek, ailesinin geçim kaynağı ve onurlu bir hayat sürmelerinin nedeniydi. Diğer tarafta Badrane adında, geniş arazilere ve büyük bir servete sahip, ancak açgözlülüğü ve hırsıyla bilinen zengin bir adam vardı. Her zaman yoksulların hiçbir şeyi hak etmediğini ve sahip oldukları her şeyin kendi elinde olması gerektiğini düşünürdü. Bir gece, Salim ineği Sadık'ın ahırdan kaybolduğunu görünce uyandı. Köylü her yerde onu aradı ama nafile. Sanki yer onu yutmuştu. Kısa süre sonra, köy halkı Badrane'nin aniden Sadık'a tıpatıp benzeyen yeni bir inek edindiğini duydu. Salim'in kalbinde öfke alevlendi ama o, düşüncesizce suçlamalarda bulunmayan bilge bir adamdı. Badrane'nin evine gitti ve nazikçe sordu. "Badrane, yeni bir inek edindiğini duydum, onu görmeme izin verir misin?" Badrane alaycı bir şekilde güldü ve "Elbette, ama neden bu kadar meraklısın? Gerçek ineklerin nasıl olduğunu görmek mi istiyorsun?" dedi. Salim ineği görünce hiç şüphesi kalmamıştı. Tartışmasız Sadık'tı. Ona doğru ilerledi ama inek sanki gücünü sınayacakmış gibi bir adım geri çekildi. Salim Badrane'ye döndü ve kararlı bir şekilde, "Bu benim ineğim ve sen bunu biliyorsun. Hakime gidip kararı ona bırakacağım," dedi. Badrane küstah bir gülümsemeyle ona baktı ve "Ne istersen yap ama unutma ki ben nüfus sahibi bir adamım ve hakimler yoksullardan yana olmaz," dedi. İlk dava, doğruluk ve süt ertesi sabah köy halkı herkesin davayı konuştuğu mahkeme meydanında toplandı. İçeriye, en zor davalarda bile gerçekleri ortaya çıkarmaktaki adaleti ve kurnazlığıyla bilinen Asım adında yaşlı bir hakim girdi.
Salim yerinde durdu ve kararlı bir sesle, "Sayın hakim, ineğim çalındı ve geri verilmesini talep ediyorum," dedi. Hakim Badrane'ye baktı ve "Bu suçlamaya cevabınız nedir?" diye sordu. Badrane gururla başını kaldırdı ve "Bu inek benim. Onu kendi paramla satın aldım ve Salim ona sahip olmak için bu yalanları uyduruyor," dedi. Hakim düşünceli bir şekilde başını eğdi ve "O zaman gerçek sahibinin kim olduğunu kanıtlamanın bir yolunu bulmalıyız," dedi. İneğin mahkeme meydanına getirilmesini emretti. İnsanlar ineğin etrafında toplandı ve hakimi beklentiyle izledi. Sonra sakince, "Badran, onun senin ineğin olduğunu söylediğine göre şüphesiz onu sağabilirsin, değil mi?" dedi. Badrane bir an duraksadı ama çabucak soğukkanlılığını kazandı. İneğe yaklaştı ve onu sağmak için elini memesinin altına koydu. Ancak her denediğinde inek şiddetle hareket etti. Sanki dokunulmayı reddediyormuş gibi ayaklarıyla tekme attı. Hakim Salim'e baktı ve "Peki sen onu sağabilir misin?" diye sordu. Salim gülümsedi ve nazikçe ineğe yaklaştı. Her sabah yaptığı gibi elini başının üzerine koydu ve onu sakin bir şekilde okşadı. Ona fısıldayarak sakin sözler söyledi ve bir anda inek sakinleşti ve onun kolayca sağmasına izin verdi. Süt herkesin önünde bolca akmaya başladı. Ortamı sessizlik kapladı, sonra insanlar arasında fısıltılar başladı ve bastırılmış kahkahalara dönüştü. İneğin gerçek sahibinin kim olduğu herkes için açıktı. İkinci dava, zeka ve tuzak. Hakim Badrane'ye döndü ve "Söyleyecek bir şeyiniz var mı?" diye sordu. Ama Badrane solgundu, sadece davayı değil, aynı zamanda insanların saygısını da kaybettiğini anlamıştı. Öfkeliymiş gibi yapmaya çalıştı ama kendini savunacak hiçbir kelime bulamadı. Hakim gülümsedi ve gerçek apaçık ortada. "İnek Salim'e aittir ve sen, Badrane, yaptıklarının hesabını vereceksin," dedi. Kalabalıktan alkışlar yükseldi ve biri, "Adalet kazandı," diye bağırdı. Ama hakim henüz kararını bitirmemişti. Badrane'ye baktı ve "Yaptığın sadece bir hırsızlık değil, aynı zamanda nüfuzunu açıkça kötüye kullanma ve yoksullara karşı haksızlıktır. Cezan sadece ineği geri vermek olmayacak," dedi. Kahkahalar durdu ve herkes ne olacağını beklerken yeniden sessizlik çöktü. Hakim Asım ineğin Salim'e iadesine karar verdikten sonra Badran bir an durdu, köy halkının önünde maruz kaldığı aşağılanmayı anlamaya çalışıyordu. Bu sadece bir karar değil, aynı zamanda itibarına ve insanlar üzerindeki otoritesine bir darbeydi. Onun gibi zengin bir adam nasıl basit bir köylü yüzünden herkesin önünde rezil olabilirdi? Bu sadece bir ineği kaybetmek değil, yıllarca özenle inşa ettiği güç imajına bir tehditti.
Salim, ineği Sadık'ı yanında sürükleyerek mahkemeden ayrıldı. Bazı köy halkı onu hakkını geri aldığı için tebrik ederek takip etti. Ancak görünürdeki sevincine rağmen huzursuzluk hissediyordu. Badrane'nin olanları unutmayacağını ve bu yenilgiyi kolayca kabul etmeyeceğini biliyordu. Salim akıllı bir adamdı ve bir düşmanın herkesin önünde yenildiğinde pes etmediğini, intikam almak için başka, bazen suçun kendisinden daha sinsi yollar aradığını biliyordu. Lüks sarayında Badrane, büyük koltuğunda oturmuş, öfkeyle dişlerini gıcırdatıyordu. Etrafında, onun otoritesinden faydalanan zengin tüccarlar ve çiftçiler vardı. Ortam gergindi ve Badrane'nin bu aşağılanma affedilemez. O basit köylü itibarımı mahvetti. Eğer hemen harekete geçmezsek diğer köylüler bize karşı koyabileceklerini düşünecekler, demesiyle sessizlik bozuldu. Adamlarından biri tereddütle ona baktı ve "Ama efendim, hakimin kararı açıktı. Salim'e karşı alenen hareket edemeyiz," dedi. Zengin adam, adamın sesindeki zayıf tondan hoşlanmadı ama rahatsızlığını göstermedi. Sadece sinsi bir gülümsemeyle, "Ben aleni bir yüzleşmeye ihtiyaç duymuyorum. Ben herkesin onun dürüstlüğünden şüphe etmesini sağlayacak bir plana ihtiyaç duyuyorum. Eğer itibarını zedeleyebilirsem, insanların ona karşı kanıta ihtiyacı kalmayacak. Gerisini onlar halledecek," dedi. Üçüncü dava. İftira ve gerçek. Sonraki gecelerde, köylülerde garip şeyler olmaya başladı. Sık sık hırsızlıklar, bazı depoların yağmalanması ve rastgele görünen diğer olaylar. Ama her hırsızlık olduğunda konuşmalarda bir isim yankılanıyordu. Salim. Bu bir tesadüf değildi. Badrane'nin adamlarından biri, sanki kötü bir haber yaymak istemiyormuş gibi kasıtlı olarak sakin bir sesle pazarda konuşuyordu. "İnanmak istemiyorum ama Salim'in değiştiğini söylüyorlar. Belki para onu baştan çıkardı ya da zaferinden sonra güçlendi. Geceleri etrafta dolaştığını fark etmediniz mi? Bir kelime buradan, bir bakış oradan derken şüpheler yayıldı. Ta ki insanlar hikayeleri kendileri uydurmaya başlayana kadar. Bir gece, Salim evinin önünde oturmuş geçmiş günleri düşünürken, kapısının şiddetle çalındığını duydu. Kapıyı açtığında karşısında, önlerinde büyük çiftçilerden Sabir'in olduğu bir grup öfkeli köylü buldu. Sabir öfkeyle, "Salim, senin iyi bir adam olduğunu biliyoruz. Ama inekini geri aldığından beri köyde olan sürekli hırsızlıkları görmezden gelemeyiz ve bazıları senin karıştığını söylüyor," dedi. Salim şaşkınlıkla gözlerini açtı.
"Ben mi? Böyle yalanlara nasıl inanabilirsiniz? Bütün hayatımı bu köyde yaşadım ve kimseye ihanet etmedim." Başka bir adam araya girdi ve "Seni suçlamıyoruz. Ama hırsızlık yapılan depoların yakınında geceleri dolaşırken görüldüğüne dair söylentiler var. Cevaplara ihtiyacımız var." Salim, kendisine karşı bir komplo kurulduğunu hissetti ama elinde bir kanıtı yoktu. Badrane'nin her şeyin arkasındaki beyin olduğunu biliyordu ama bunu kanıtlamak başka bir meseleydi. Köylülere dönerek, "Beni yıllardır tanıyorsunuz. Aniden bir hırsız olduğuma inanıyor musunuz? Gözetim altında olduğumu bilerek hırsızlık yapmam mantıklı mı?" dedi. Ancak şüpheler kalplere ekilmişti ve insanlar korktuğunda her şeye inanırlar. Salim'in yeniden Hakim Asım'a gitmekten başka seçeneği yoktu. Mahkemeye girdiğinde hakimi her zamanki saygınlığıyla otururken buldu. Ama bu sefer ortam gergindi. Yanında duran Badrane'nin yüzünde sinsi bir gülümseme vardı. Hakim, Salim, son olayları duyduk. Geceleri hırsızlık yapılan yerlerde dolaştığını iddia edenler var. Söyleyecek bir şeyin var mı dedi. Salim derin bir nefes aldı ve kendinden emin bir şekilde, "Sayın hakim, ben basit bir adamım. Bu inek ve küçük bir tarlam dışında hiçbir şeyim yok. Neden hırsızlık yapayım ve çalıntı malları kime satayım?" dedi. Badrane yapmacık bir üzüntüyle araya girdi. "Sayın hakim, Salim'in dürüst bir adam olduğunu biliyoruz ama belki yoksulluk onu yanlış yola itti. Onu kanıtsız suçlamıyoruz ama onu gören tanıklar var." Hakim kaşını kaldırdı ve bu tanıklar kim diye sordu. Badrane arkada duran iki adama baktı ve bu iki adam onu geceleri gizlice dolaşırken gördü dedi. Adamlar öne çıktı ve hikayeyi doğruladılar. Ama Salim aptal değildi. Seslerindeki tereddüdü fark etti. Sanki hikayeyi ezberlemişlerdi. Bu onun şansıydı. Salim gülümsedi ve "Sayın hakim, tanıklara bir soru sorabilir miyim?" dedi. Hakim başıyla onayladı. Salim onlara dönerek, "Geceleri beni çalıntı depoların yakınında gördüğünüzü söylediniz, doğru mu?" diye sordu. Biri, "Evet, seni ay ışığında çok net gördük," diye yanıtladı. Salim gülümsedi ve çok garip çünkü dün gece ay yoktu ve hava tamamen karanlıktı. "Beni nasıl görebildiniz?" dedi. Sessizlik çöktü. İki tanık şaşkınlıkla bakıştılar, sonra insanlar fısıldaşmaya başladı. Hakim bir hile olduğunu anladı ve Badrane'ye dönerek sert bir şekilde "Bunun açıklaması nedir?" diye sordu.
Badrane kendini toplamaya çalıştı ama planının çökmeye başladığını hissetti. Sonunda hakim kararlı bir sesle konuştu. Görünüşe göre birileri Salim'i sahte bir şekilde suçlamaya çalıştı. Ama adaletin kaybolmasına izin vermeyeceğim. Gerçek suçluları bulmak için kapsamlı bir soruşturma başlatacağım. Bu, Badrane'nin bu sefer kolayca kurtulamayacağına dair açık bir ilandı. Salim mahkemeden ayrılırken mücadelenin bitmediğini, sadece başladığını biliyordu. Dördüncü dava, cinayet ve kurnazlık. Hakim Asım'ın Badrane'nin oyununu açığa çıkarmasından sonra mahkeme salonunda sessizlik hakimdi. Herkes ne olacağını beklerken, Badrane Salim'in zekasının onu rezil etmesinden sonra kendini toparlamaya çalışıyordu. Ama kimsenin bilmediği şey, Badrane'nin kolayca pes eden bir adam olmadığıydı. Onuru, basit köylülerin önünde ezilmesine izin vermeyecekti. Saldırıyı daha acımasız bir zekayla geri püskürtecekti. Salim, başı dik bir şekilde mahkemeden ayrıldı. Sadık ineği arkasından geliyordu. Sanki gerçek sahibine döndüğünü biliyordu. Köy halkı zaferini kutluyordu. Ama Salim, Badrane'nin bu aşağılanmayı kolayca unutmayacağını ve intikamın kaçınılmaz olacağını biliyordu. O gece, köy her zamanki sessizliğine bürünürken, Badrane lüks sarayında emirlerini tereddüt etmeden yerine getirmeye hazır olan bir grup adamıyla çevrili oturuyordu. Gözlerinde öfke alevleniyordu. Ama o kolayca aklını kaybeden biri değildi. Daha çok avına saldırmadan önce bekleyen bir tilkiye benziyordu. "O basit köylü beni herkesin önünde tuzağa düşürdü," dedi Badrane. Sesi sakin ama kin doluydu. "Beni aptal gibi gösterdi ama onunla işim bitmedi." Adamlarından biri temkinli bir şekilde, "Ne yapmamızı istersiniz efendim?" diye sordu. Badrane'nin yüzünde soğuk bir gülümseme belirdi ve "Eğer Salim ineğini geri aldıysa, ondan daha değerli bir şey alacağız. Bana karşı koymanın bedelini ödemesini sağlayacağız ve bu karmaşadan kolayca çıkamamasını sağlayacağız," dedi. Ertesi gün köyde yeni bir haber yayıldı. Badrane'nin hizmetkarlarından biri Salim'in bahçesinde ölü bulunmuştu. Bu suçlama sadece bir inek hırsızlığından çok daha tehlikeliydi. Bu, Salim'in cinayetle suçlanabileceği ve masumiyetini kanıtlayamazsa korkunç bir cezayla karşı karşıya kalacağı anlamına geliyordu. Kısa süre sonra valinin askerleri Salim'in evine baskın düzenledi ve şaşkın köy halkının önünde onu kelepçelediler. Konuşmaya, kendini savunmaya çalıştı ama onlar dinlemek için orada değillerdi. Onu doğrudan hapishaneye götürmek için oradaydılar. Mahkemede Salim bir kez daha Hakim Asım'ın karşısına çıktı.
Ama bu sefer daha önceki kadar güçlü bir konumda değildi. Hakim onu dikkatle süzdü ve "Salim Badrane'nin adamlarından birini öldürmekle suçlanıyorsun. Cevabın nedir?" dedi. Salim, bileklerini saran kelepçelere rağmen başını kaldırdı ve kendinden emin bir şekilde "Kimseyi öldürmedim, bu bir tuzak" dedi. Salonun bir köşesinde duran Badrane sahte bir sesle kahkaha attı ve "O zaman hizmetkarım bahçenizde nasıl ölü bulundu? Bu yeterli bir kanıt değil mi?" dedi. Senaryo ustaca hazırlanmıştı. Salim'in bahçesinde bir ceset, lehine tanık yoktu ve herkes Badrane'nin intikam almak istediğini biliyordu. Ama gerçek kanıt eksikti. Hakim bir an düşündü ve gerçeği bulacağız daha önce yaptığımız gibi. Masum birine haksızlık etmek istemiyorum ama kanıtları da göz ardı edemem. Bu yüzden soruşturmayı yeniden açacağız. Eğer masumsan, dediğin gibi bu ortaya çıkacak dedi. Final dava. İtirafla gelen son ancak Badrane planını iyi hazırlamıştı. Ertesi gece adamlarından bir grup Salim'in hücresine gizlice girdi ve kasıtlı bir kargaşa çıkardı. Bu da onlara kulağına fısıldama fırsatı verdi. Kaçmak tek şansın, yoksa şafakta asılacaksın. Ama Salim kolayca aldatılacak bir adam değildi. Kaçmanın onu daha suçlu göstereceğini biliyordu. Keskin zekasıyla durumdan faydalandı ve yüksek sesle bağırdı. "Bu ne? Bana kaçmama yardım etmeye mi çalışıyorsunuz? Muhafızlar, bu adamlar Badrane'nin ajanlarından başka bir şey değil." Muhafızlar aceleyle geldi ve onu tuzağa düşürmeye çalışan adamları yakaladılar. Ama Salim bununla yetinmedi. Masayı bir kez daha tersine çevirme zamanı geldiğini biliyordu. Mahkemeye döndüğünde kendi özel planı vardı. Hakime döndü ve "Sayın Hakim, sizden adamlarınızı Badrane'nin evine göndermenizi ve bu cinayetin bana karşı planlandığını kanıtlayacak herhangi bir kanıt aramanızı talep ediyorum," dedi. Badrane kendinden emin bir şekilde güldü ve "Ah, yine hikayeler mi uyduracaksın? Evimde hiçbir şey saklamıyorum ama istediğiniz gibi arayın," dedi. Ama Badrane'nin bilmediği şey, Salim'in geceleri arkadaşlarından birini Badrane'nin adamlarının konuşmalarını dinlemesi için göndermiş olmasıydı. Ve adamların hizmetkarı, Salim'in bahçesine nasıl tuzağa düşürdüklerini ve köylüyü suçlamak için onu orada öldürdüklerini konuşurken duymuştu. Hakimin adamları Badrane'nin evine gittiğinde beklemedikleri bir kanıt buldular. Badrane'nin adamlarından birinin unuttuğu bir mektup. Mektupta Salim'i tuzağa düşürmek için açık talimatlar vardı. Mektup mahkemede gösterildiğinde herkesin gözleri Badrane'ye döndü.
Ve Badrane bir kez daha kaybettiğini fark etti ama bu sefer kolayca kurtulamayacaktı. Hakim Asım kalktı ve sert bir sesle, "Badrane, ateşle oynamaya çalıştın ama ateş seni yuttu. Nüfuzunu masum birini suçlamak için kullandın ve bu görmezden gelinemeyecek bir suçtur," dedi. Sonra askerlere baktı ve "Badrane'yi tutuklayın, oyunları bitti," diye emretti. Her şeyi kontrol eden, insanları parayla satın alan ve dokunulmaz olduğunu düşünen adam, basit bir hırsız gibi kelepçelenmişti. Ancak hapishaneye götürülürken bile yüzündeki o alaycı gülümseme kaybolmadı. Herkes bunun son olduğunu düşünüyordu. Ama Salim içgüdüsel bilgeliğiyle bir şeylerin doğru olmadığını hissetti. Hücresinde Badrane, rahatsız edici bir güvenle oturdu. O kolayca pes eden bir adam değildi. Paranın ve nüfuzun dengeleri her an değiştirebileceğini biliyordu. Ve gerçekten de sadece bir gün sonra olaylar beklenmedik bir hal aldı. Hakim Asım acilen çağrıldı ve Badrane'nin bir komploya sürüklendiğini iddia eden yeni kanıtlar sunuldu. Belgeler aniden ortaya çıktı, tanıklar ifadelerinden döndü ve daha da kötüsü, hakimin kendi adamlarından biri satın alınmıştı. Bu da davayı yeniden karmaşık hale getirmişti. Adaletin kazandığını düşünen Salim, aniden zor bir durumda kaldı. Badrane'nin geniş bir nüfuza sahip olduğunu biliyordu ama elinin adalete bu kadar çabuk ulaşması, mücadelenin bitmediği anlamına geliyordu. Salim, Hakim Asım ile gizli bir toplantı yaptı ve "Efendim, Badrane kolayca yıkılmaz bir adam değil. Masayı tekrar tersine çevirmeye çalışacağını tahmin etmeliydim," dedi. Hakim başını salladı ve "Evet, ama adamlarından birinin unuttuğu bir mektuptan daha güçlü bir kanıta ihtiyacımız var. Eğer kesin bir kanıt bulamazsak, Badrane bu sefer kurtulabilir," dedi. Salim bir an düşündü ve kendinden emin bir şekilde, "Onu tamamen açığa çıkarmanın tek bir yolu var. Onu kendi ağzıyla itiraf ettirmeliyiz," dedi. Ve burada hikayenin en kurnaz planı başladı. Ertesi akşam Badrane yeniden mahkemeye getirildi. Kendinden emin adımlarla yürüyor, Salim'e sanki bu turu kaybettin diyormuş gibi bakıyordu. Ama Badrane'nin bilmediği şey Salim'in iyi hazırlanmış olduğuydu. Hakim ayağa kalktı ve "Badrane, aleyhinde kanıtlar var ama bir komplonun kurbanı olduğunu iddia edenler de var. Bu yüzden sana herkesin önünde kendini savunma fırsatı vermeye karar verdik," dedi.
Badrane gülümsedi ve kendinden emin bir şekilde "Bu adalettir ve bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim," dedi. Ancak o kendini savunmaya başlamadan önce mahkeme meydanına garip bir adam geldi. Yüzü eski bir cübbeyle kapalıydı ve alçak bir sesle "Cinayeti ben, Badrane'nin emriyle işledim," dedi. Sessizlik çöktü ve herkesin gözleri bilinmeyen adama dönerken Badrane'nin yüzü ilk kez bembeyaz oldu. "Ne diyorsun sen?" diye bağırdı Badrane öfkeyle. Ama adam elini kaldırdı ve "Yıllardır adamlarından biriydim ama sen asla sadık olmadın. Bu görev bittikten sonra benden kurtulmayı planlıyordun. Bu yüzden senden önce davranmaya ve her şeyi ifşa etmeye karar verdim," dedi. Sonra cebinden kanlı bir bez parçası çıkardı ve "Bu kurbanın giysilerinden bir parça ve üzerinde senin parmak izlerin var," dedi. Darbe ölümcüldü. Bundan daha güçlü bir kanıta ihtiyacı olmayan hakim ayağa kalktı ve son kararını verdi. "Badrane, oyunların bitti. Bu köyden sürülecek, tüm mal varlığına el konulacak ve bir daha geri dönemeyeceksin." Badrane bağırmaya ve itiraz etmeye çalıştı. Ama bu sefer onu destekleyen kimse yoktu. Adamları bile sanki onu hiç tanımamış gibi ortadan kaybolmuştu. Salim ise düşünceli bir şekilde duruyordu. Adaletin sadece yasalar sayesinde değil, aynı zamanda zeka ve bilgeliğin bu savaşta gerçek silahı olması nedeniyle gerçekleştiğini biliyordu. Badrane mahkeme salonundan ayrılırken bunun sadece bir kayıp değil, aynı zamanda gerçek sonu olduğunu biliyordu. Hikaye bitti ama Salim'in bilgeliği köyün hafızasına kazındı. Zekanın gücü nasıl yenebileceği ve gerçeğin, haksızlık onu ne kadar saklamaya çalışırsa çalışsın, her zaman nasıl galip geleceği hakkında unutulmaz bir ders oldu.